Evet arkadaşlar, mantar böreği. Bu arada selamun aleyküm. Nasılsınız canlar, iyi misiniz? İstiridye mantarı böreği. İstiridye mantarının böreği. Bunu küçük küçük böyle doğradım. İçine pul biber, karabiber, tuz, yağ koydum. Bir tane de soğan rondodan çektim. Şimdi böreğini yapıyorum arkadaşlar. Yani istiridye mantarı ekmeği desek hiç de fena olmaz.
Of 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 of. Mis. Evet arkadaşlar. İstiridye mantarından börek. Evet. Çok güzeller. Şuna bak. Mis mis mis. Evet, bunu alalım hemen. Şöyle tabağımıza. Şurada dursun bu. Evet canlar. Oh, mis. Evet. Hemen alalım onu da. Şöyle. Biraz daha kızarsın şöyle. Evet.
Çok yağlı olmasın. Gıcık gıcık yağla yenmez. Kastamonu etli ekmeğinin bir değişiği arkadaşlar. Bu da mantarlı ekmek. Evet, kıpkırmızı kızardı, nar gibi. Of. Evet arkadaşlar. Bakar mısınız böreklerimize? Şöyle. Kaç tane yapmışım? 2, 4, 5. ocakta. Canlar. Of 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 of. Ha, ambarımız doldu. Derler ki bizde ambar doldu derler böyle şişince. Çabuk mu boşaldı? <laughs> Evet, gerçekten çok güzel oluyor.
Ama aspirtü atsana.
Aspirtör çok şey yapıyor. Ses yapıyor.
He, pardon.
Ses yapmasın diye açmadım.
Tamam, tamam.
Video çekiyorum.
Tamam.
Evet, bu arada da patatesli de börek yapıyoruz. İçini görün istedim. Aha. Şarjım bitmiş. Aa, bitmemiş. Pardon. Pardon, pardon, pardon. Pardon, pardon, pardon. Evet arkadaşlar. Şarjım bitmiş zannettim ama bitmemiş. Hemen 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 takayım. Bir gel, bir gel, gel bana, hayranım sana. Evet. Neredesin kız, göremiyorum.
Evet. Evet. Heh. Evet. Görememiştim. Şimdi gördüm. Işığı sönünce şarjı bitmiş zannettim. İnşallah çok güzel çekim olmuştur. Emme benim bu kameram iyi değil. O yüzden şüpheliyim. Di gel, di gel, gel bana, hayranım sana. Di gel, di gel, gel bana, kurbanım sana. Evet. Çünkü böyle börekler mörekler yaparsan yağlar mağlar sıçrıyor sağa sola. O yüzden bir taraftan siliyorum, bir taraftan yapıyorum. Şöyle atayım. Böreklerimize bakın, böreklerimize. Şöyle kameramı çekeyim. Şunu da sesini kısayım. Çok ses geldi. Bu patatesli arkadaşlar. Bakınız. Patatesli. Şimdi dağıtmak istemiyorum. Ben çok tertipli, düzenli bir bayanımdır. O yüzden hepsini parçık pinçik etmek istemiyorum. Şu mantarlıdan şöyle bir ağzıma alacağım. Hakkınızı helal edin. Mantarlı patatesli. Evet. Çok güzel hepsi. Elimde görünüyor. Of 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 of. Şarjım bitiyormuş, bitmiş zannettim. Bir kere bir korktum emme. Emme yetiştirdim. Yetiştirdim.
Patates yetiyor mu?
Yetiyor, yetiyor. Şimdi bir durdurayım. Evet arkadaşlar, şimdi de peynirli, sucuklu böyle bir tane en sonunu yaptım. Gözleme. Bu da gözleme oldu. Arkadaşlar. Evet. Şöyle. Kızım. Evet. Böreklerimiz böyle arkadaşlar. Evet, bizlere afiyet olsun. Sizlere de afiyet olsun. Yapın, yiyin. Evet. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın canlar.